Güzel tuttum bak bak ağladı abi. Hatta ben misillemeyi basayım. Oo canı bayağı az yalnız ha. Oha tuttun mu? Tuttun harbi. Ben de onunla yaklaşıp dur base atarken falan yumruk atsam ölür mü acaba? Aha. Abi oy. Kanka öldün. Sen öl artık bir zahmet yani. Devam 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 son kas. Abi ben hız botu falan. Lan dur dur onu sana vereceğim. Onu sana vereceğim. Ne olursa olsun. Gel kardeşim gel. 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 Ne olursa olsun dedim işte. Arkalarsam yok ederim. Güzel. Hadi. Güzel. Tuttum be. Üf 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 üf. Neler yapıyoruz öyle? Abi vursanız hani kaçmak yerine. Abi bana bir kill bile kalmaz mı ya? <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Badang oynayacağız ve oynamadan önce item dizilimini baştan sona yenileyelim. Hemen oyuna girelim. Bu item dizilimi ne iş yapacak, ne kadar güçlü ve uygun mudur? Bunu göreceğiz. İyi seyirler. Selamlar gençler. Ben karşınızda Ejder. Bugün güzel bir takım bulduk ve Badang alacağım bir takipçim dedi. Abi dedi al Badang oyna dedi. Yarın güzel bir şekilde hemen biz de Badang videosunu çekeriz ve atarız dedik kendisine. Şu an takım hazır ve takıma ilettim. Selam video çekeceğiz ve Badang alacağım dedim. Tamam main çekek o zaman dediler. Bakalım nasıl bir maç olacak göreceğiz. Oyuna başla. Dostum yeni yasakla lütfen. Rica ediyorum senden. Hemen yasaklarım karşıda şu var bu var bana demeyin. Bak yin gerçekten çok önemli. Van Van aldı. Tamam sorun değil düşürürüz. Bana salın dostlar. Badang'ın aslan kostümüyle birlikte oynayacağız. Güzel bir kostümdür ve Zodiac kostümüdür. Zodiac takım yıldızından aslanı temsil etmektedir. Tabii ki bize spesiyel kostümü de var. Bunu da oynarız fakat aralarında en değerlisi aslan kostümü. Evet. Şimdi bakıyoruz. Pençeyle girmeyeceğim tabii ki. Saçmalamayın. Misilleme falan yapabilirim. En son orman yapmıştım Badang karakterini. Can çalma kararsızım. Şu an kararsızım. Bir rakibe bakmam lazım. İtem dizilimi hemen EJDER YouTube. İlk başta arkadaşlar hedefimiz biraz hasarı emmek. Neden? Bunun için aldık bitmeyen savaş. Sanki biz bir şey yapmayacağız. Bu adamdan bir şey olmaz demelerini onların aklında o fikir geçmeli. Geçmeli ki ilerleyen zamanlarda Vahşi Savaş'ın öfkesiyle Ejder'in öfkesi birleşecek ve korkunç silahla tek atacağız. Ardından onlar daha çok zırh çıkarsa bakın avcı darbesi ve ardından hasar. Çok güzel pikler geldi. Bunlar Xborg, Saber, Nana. Nana güzel pik demeyin. Şu an karşıya göre gerçekten mükemmel. Tam, tam bu takıma göre.
ADC alması lazım ama ne alması lazım? Abicim dur, ben sana hemen bir söyleyeyim. Ne alabilirsin? Abi zor ya, zor. Natalie var ya. Aha evet, Melisa be kardeşim benim be. Arkadaşlar takipçilerim Mehmet ve Alone takipçilerimize girdik. Umarım güzel bir maç olur. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Şu an kararsızım mararsızım derken savaşçıya geçme yolundayım. Yok geçmeyeyim abi. Suikastçı daha iyi. Yok ederiz, yok ederiz. Bu kadar basit. Natalie bizi bir tık zorlar. Çünkü canımız az olduğu zaman nereden çıkacağı belli olmayan o lanetsi olası Natalie gelir bizi bulur ve keser. Artık misilleme de kurtarmaz bir zamandan sonra. Van Van ultisi sıkıntı. Angel bu ikisine girerse harbi bir sıkıntı. Rabi tek başına zararsız ama yanında bizim minyonlar olunca işte o zaman sıkıntı. Can eme eme bir hali olacağız. Zesk ansızın TF başlatan bir karakter. Hoş bulduk. Evet, yumruğumuzu atalım ve başlayalım. Çak dostum. <laughs> Beni biliyorsunuz, kaybettiğim maçlar, fitlediğim maçlar olsun. Yeter ki eğlenceli olsun. Derdim bu arkadaşlar. İzlenecek bir maç olsun ortada. Hemen önceki videoyu gördünüz. Granger'la manyak attım. Takımı taşıdım. Lightburn kostümü. Oy dostum sen ne yapıyorsun? Ben bir canı çıkayım abi. Ben riske atmak istemiyorum. Hemen şuradan. Hemen güzel bir şekilde base'imizi atalım. Biraz kışkırtalım. Gel dostum gel. Abi <laughs> bu çok hızlı kışkırttım seni ya. Oy şuna bak. Adın ne senin? Her neyse. 1, 2 ve bu bende. 1, 2, 3. 3 nerede? 3 bu bende. Güzel. Abi şeytan da şu an şöyle vur kafasına. Ama yapmam. Şu anlık atmam. Kesemeyeceğimi gayet siz de biliyorsunuz. Ben de iyi biliyorum. Şu an dürtmem lazım. Biraz minyonları almam lazım. Hemen 4 level olmam lazım ki rakibe öyle bir üstünlük sağlayayım la. Az yaklaş, az yaklaş ya. Şunu bir alalım. Güzel. Onu alabilir miyiz? Onda bir kararsızım. Güzel, alabildik. Dostum gel işte ya. Bekle. Bak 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 bak. Abi sen <laughs> beni kesemeyeceğin halde niye öyle saldırılar yapıyorsun boş boş? Bana gücünü gösteriyorsun. Ben daha sana gücümü göstermedim. Bak değmiyorum bile sana. Dokunmuyorum bile. Çünkü daha vakti var diyorum. Bu işi biliyoruz. Dostum bu yalnız. Bak bak hala geliyor bak. Ya sabır ya sabır. Ya abi deli bunlar, deli bunlar bak. İlla istiyor ki şurada tutayım onu. <laughs> Gel misillemeyi de basacağım gel. Ne yapabiliyorsun? <laughs> Hiçbir şey. Abi güldürüyorsun beni ya. Gözünü seveyim. Bak ben ulti aha, açtım mı? Bak açtım, tamam mı?
Bak şimdi bana gelecektir. Gelmedi. Güzel. Akıllanmaya başladım tabii. Ultinin açıldığını görünce ben de kaçarım. Ne yazık. Şimdi geleceksin. Sonuna kadar oynayacaksın. Güzel. Güzel. Şimdi vur kafasına. Olay bu abi. Abi sen ölmüyor musun bak. Abi sinirleniyorum gerçekten bak. Olmaz böyle şeyler ya. O adam nasıl ölmedi? Ne item aldı? Hemen bakmak istiyorum. Bak. Abi sen bu ayakkabıyı çıkarsan sıkıntı. Ben dedim bu kitle kontrol ayakkabısı çıkar. Aynı bizim çıktığımız gibi. Daha biz çıkamadık ayakkabıyı ama yakında çıkarız. Abi gözünü seveyim. Neyse güzel. Rabi'de bir dezavantaj var. O da yanlış ayakkabı çıkması. Yani bir Saber için galiba çıktı o ayakkabıyı özellikle. Dikkatli oynamam lazım. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak bak. Lan hile gibisin dostum, sen ne yapıyorsun? Şeytan diyor yapıştı beni çek lan. Aha kitle kontrol güzel. Botumuzu çıktık. Hemen şunu salmayalım. Milyon milyon. 1, 2, bu 3 bende. 1, 2, 3'ü de vur. Bu da bende. Güzel. Ya bak bak. Artık sinir oluyorsun ha. Abi Saber gel. Saber öldün mü lan sen? Abi bak bir. Abi Saber sen öldün ya. Ben ölebilirim burada. Her an ölebilirim şu an. Güvencim gitti. Saber sen nasıl ölebildin ki? Abi onu alamayabilirim. Şu an kararsızım. Aldım lan harbi. Onu da aldım. Güzel. Çok güzel. Hiçbir minyon kaçır. Bak. Aa orada değil. Hayret. Neyse ben base atmam lazım. Yeter o kadar eğlence diyorum. Her an Natalie gelip üstüme zıplayıp beni kesebilir. Ve of abi siz yukarı ne yaptınız lan? Oğlum <laughs> abi ya Allah'ın sevgili kulu olmak yemin ediyorum. Lan tam base attım 3 kişiyi görmek ne? Ölmeden önce bir insanın yüzünü görmek gibiydi o hisler. O neydi öyle? Aman Allah'ım. Dostum bir girin kule altı ya. Hadi. Kanka birini tutarsan var ya ağlatırım. Ağlatırım. Ant olsun. Güzel tuttun bak bak ağlat abi. Hatta ben misillemeyi basayım. Bana hiçbir şey yapamaz. Güzel güzel güzel. Temiz. Buradan güzel bir şekilde rahatlıkla çıkabilecek. Abi onu kesemeyebiliriz ya. O benim için sıkıntı abi. Ben onu kessem ruhu beni yok eder. Dur dur dur. Ruhu dediğime bakmayın arkadaşlar. Onun tareti. Uf canı bayağı az yalnız ha. Onu tuttun mu? Tuttun harbi. Ben de ona yaklaşıp dur base atarken falan yumruk atsam ölür mü acaba? Aha. Abi oy. Kanka öldün. Sen öl artık bir zahmet yani.
Senin fisken falan yoktu galiba. Çünkü kaçardım ben. Kaçarsın diye biraz sağ tarafa kırdım bayağı ama az kalası kaçıyordum be. Çok akıllı bir oyuncu olsaydın fisken olduğu halde orada atmayıp tam kurtulduğunu yani zannedip ben oğlum şöyle attım ya vurdum yani ölecekti. İşte orada fiske basıp kurtulabilirdi. Ama yokmuş demek ki. %100 buradan anlıyorum. Evet, bitmeyen savaşımızı çıkabildik. Onu tut, onu tut var ya. Neyse neyse, güzel güzel. Biz gidelim arkadaşlar. Artık burada bizim görevimiz bitti. 2 kilim. Aha. Oğlum Allah'ın sevgili kulu olmaktan başka ne olabilir bu? Çok teşekkür ederim gençler. Güzel bir maç oluyor. Aha. Abi ciddiyim bak. Bu oyun niye böyle oluyor? Neyse güzel güzel. Güzel. Gayet güzel ya. Biz böyle şeyleri severiz. O da bana kalsaydı var ya artık diyecektim. Ne oluyor abi falan diyecektim de. Kanka çıkın. O gelirse üstümüze oynarsa ben de onu oynarım. Hadi oyna be dostum. Hadi be. Yok abi sen bir şey yapmayacaksın. Sen çıktın oradan. Dur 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 dur. Orada bir tehlike var. Natalie dostum sen kaçarım ki ben senden. Hatta seni de keseriz. Güzel. Kaçmasını engelledik. İyi ki bitmeyen savaşımız var. Çünkü güzel bir item tercihi yaptım. O ultiyi açarsa ben de patlar abi. O pen de patlar. Ölmemek için elimden geleni yapıyorum ama güzel. Vanvan'ı da kestik. Ulti varsa orada hayat vardır. Şimdi ben geleceğim. Bizim takıma hayatı göstereceğim. Güzel. Çok güzel bir şekilde tuttum burayı. Artık benim canımın az olduğunu bilecekler. Ama ben base atacağım. Hemen bir base'im atayım. Yukarı gideyim daha çok kasayım. Çünkü daha saldırı itemim yok. Ya tabii şimdi bitmeyen savaşın özelliği güzel. Bayağı güzel. Hem can veriyor, mana veriyor. Abi say say bitmiyor lan. Bir bakalım şuna. 5 mana yenileme. 65 fiziksel saldırı. 250 HP. Bekleme süresi. Hareket hızı, fiziksel can çalma. Oo, abi bütün itemleri buna sığdırmışsınız. <laughs> Of Melisa, ne yapıyorsun sen öyle? Eğitmeyi yedim. Bu arada arkadaşlar bugün cuma. Cuma'yı gezen kardeşlerimizin duaları kabul olsun. Ve ne muradı varsa versin Allah. Abi şu Rabbi Allah'ın senin ismin ne? Senin ismini ben biliyordum. Red Nuat. Abi sen yabancı mısın bakayım bir? Gözükmüyor buradan. Her neyse. Abi oy bir yakalamışım. Ama hayır ölüyorum ben. Şimdi vur. Şimdi dön. Güzel. Komutlarla takım beni duymuyor ama yine de sanki takımda ben... Dur bakayım, güzel. Güzel. Güzel abi. Temiz. Ben etrafı kolaçan edeyim. Her an, her an biri gelebilir. Abi Natal ölmüş. Güzel.
Abi kırmızı lütfen olsun. Ah! Oğlum ciddi misiniz lan? Abi kırmızı almak gibi güzel bir şey yok ya. Kırmızının mükemmel hasarı var ya. Ansızın ne kadar vuracaksın? Abi bak gelme, beni görme. Kanka kurtulamazsın. Sen öbür tarafa geçersin değil mi? Aa dur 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 lan kes. Abi sen tamamen şanslısın yani. Abi orada bedava kildin lan sen. Nereye gittiğini bile biliyordum ben. Seni görmediğim halde ve oraya skill atıyordum. Yani yanlış anlamayın. Yetenek fırlatıyordum fakat Zesk. Abi sen kanalde ortada gitmez miydin? Senin yukarıda ne işin var? Abi Zesk artık hayattan soğumuş ya. Ortaya falan gelmiyor. Orada şanssızlık falan yani bir nazar değdi diyelim. 4-1-3 gayet güzel gidiyorum. Şöyle bir takıma bakıyorum. 2-0-5, 4-1-8, 3-3-9, 8-2-2. Vay. Melissa güzel bir şekilde şu an takımı taşıyor diyebiliriz. Abi şu Rabi, var ya Rabi sen oyunu bitireceksin ya. Tamam dostum sen profesörsün. Gel. Gel. Hayır ben kaçıyorum şu an. Sen geleceksin. Gelmedin mi? Yapıştır güzel. Çok oynamayalım, çok oynamayalım çünkü o adam ölmez. O adam artık tank eşyaları çıkmaya başlamıştır. Çıkmıyor. Güzel. Güzel o zaman arkadaşlar kesmeye gidebiliriz. Şöyle kışkırtalım. Tamam geri çekilin. <clears throat> Natalie gel buraya. Mavi var mı? Yok. Kimi yakaladım ben burada hiç farkında değilim. Oo Van Van'mış lan. Güzel. Güzel. Şu an güzel bak. O da ölür. O da ölür. Van Van'ı yakaladığımız iyi olmuş. Fırla o var ya, fırlasan var ya. Gömerim buradan sana. Abi sen ne açtın lan orada? Abi bunda say say bitmiyor. Ne var bunda? Lan oğlum. Angel kalkan basmış ya. Evet bir kendimizi toparlamamız lazım. Saldırı itemi çıkmadık. İşte sıkıntımız bu. Yani saldırı itemi çıkmadan biz saldıramayız abi. Savunmada kalmamız lazım. Evet orada ne oluyor şu an? Of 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 geldim geldim geldim. Dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel işte be kardeşim. Güzel. Sana kimse yaklaşamaz. Güzel. Devam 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 devam. Son kas. Abi ben hız botu falan. Lan dur dur onu sana vereceğim. Onu sana vereceğim. Ne olursa olsun. Gel kardeşim gel. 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 Ne olursa olsun dedim işte. Manyak falan gitti. Neyse sorun değil arkadaşlar. Eğleniyor muyuz? Önemli olan bu. Lord'u almaya kalksınlar. Öyle bir hata yapsınlar. Hiç beklemiyorum ama. Lord gelişti. Alıyorlar mı yoksa? Yok abi.
Hayır dostum, tüh be, Nana'yı kaybettik. Allah aşkına sen bir gel ya. Aha. Yok abi sen değil, öbürü gelecekti işte. Abi gel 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 gel, hislerimde doğru çıktım, bas. Şu çalıda inşallah kalmıyorsundur. Güzel. Oy, tam benlik ortam orası. Abi sen çok erken daldın. Sana zıplarlarsa ben de keserim. Güzel. Çaldım Lord'u. Lan oğlum nasıl çaldın lan o? Abi ben garanti çalarım dedim de hiç Angel'dan. Lan oğlum oy, sen ne yapıyorsun? Abi Van Van. Sakin, sakin olun gençler. Bas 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 bas. Baş savaşın öfkesini şimdi çıkmaya başlayalım artık. Çünkü çok ihtiyacımız var. Tam da şimdi şu anda. Abi ben siz girmeyin ya. Arkalarsam yok ederim. Güzel. Hadi. Güzel. Tuttum be. Üf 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 üf. Neler yapıyoruz öyle? Abi vursanız hani kaçmak yerine. Abi bana bir kill bile kalmaz mı ya? <laughs> Aman ne topladım be. Ya siz ne sandınız Badang'ı? Badang yok eder. Badang tarihten siler. Badang oyunun hakimidir ya. Ama ne zaman? İşte o an geldiği zaman. Bir an geliyor ki Badang orada takımı direkt öne geçiriyor. Onu bırak oyunu bitiriyor. Yani aha dur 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 dur. Oy güzel, benim gelmeme bile gerek olmadı. Vay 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 vay. Tabii abi ne sandınız ya? Hadi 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 işte bu. Ya abi sen böyle sürekli korkakça ben buna ulti basarım abi. Artık canım sıkıldı. Bak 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 bak. <clears throat> Anca arkadan saldırmayı bilir rakip zaten. Yüz yüze gelmiyorlar. Abi ben kule altındayım diyorum. Sen orada kal diyorum bak. Ben gelip seni keseceğim diyorum. Adam haince saldırıyor bana ya. Şu an yaptığım şey çok riskli. Fakat takım için büyük bir adım bu. Abi o ultisi var biliyordum. Bana gelirse çok güzel olacaktır. Gelmedi. Bir can basalım. Çok güzel oldu şu an. Artık yavaş yavaş geliyorlar. Az daha, az daha, az daha, az daha. Çok güzel. Takımı öne geçirdik. Ne mutlu bize. Şöyle kendimi göstereyim aslında ama dikkat edeyim. Hop şunun gibi.
<clears throat> Çok güzel. Ulti gelirse şu an bu canla da olsa bir şeyler yaparım. Şuradan bir destek vereyim size. Güzel. O bende kalmamıştır umarım. 3'te 3'ünü atmışsındır. Ah, bende kalmış. İstemeden kill alıyoruz arkadaşlar. 6-4-10 gayet güzel gidiyoruz. Oyun bitmiştir. Hem canımız da yükseliyor şu an. Hemen bitirelim arkadaşlar. Güzel bir oyuncu. Badang istediğiniz biz çektik. Peki başka hangi karakterle oynayalım? Sizler yazın yorumlara. Buyurun. <clears throat> Video beğeni atmadıysanız lütfen atın ve kanala abone olmayan kişilere sesleniyorum. Sizler de bizimle bu yola devam edebilirsiniz. Sizler de abone olun ve her gün yeni gelen videoların keyfine bakın, tadına bakın ve umarım hoşunuza gitmiştir bu video. 6-4-10 güzel bir şekilde takımda herkesi ayrı ayrı tebrik ederim. 18-5-8'de Alone kardeşim bizim takipçimiz, çok tebrik ederiz. Kendisi güzel oynadı. Kendisi gösterdi bize marifetlerini. Ve Mehmet, bu da bizim takipçimiz, güzel bir şekilde tanklayarak bizim oyunda kazanmamızı sağladılar. Çok teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere. İyi günlerde kalın.